DİGİCO S21, S31 için de bu ayarlar geçerli. Şimdi sıfırdan patching nasıl yapılır, yönlendirmeler nasıl yapılır, giriş ve çıkışlarda, AUX'lar, monitörler nasıl ayarlanır? Bunların hepsini Şener hocama anlatırken aynı zamanda YouTube'a da yüklemek amacıyla yapıyoruz. Şimdi şu an mikserimiz sıfırda, hiçbir şey bağlı değil. Tüm ayarları sıfır. Şöyle de gösterelim. Burada herhangi bir şey şu an bağlı mı?
Hayır.
Değil. Önce diyelim haberleşme için bizim neyi ayarlamamız gerekiyor? Mikrofonu, değil mi?
Evet.
Şimdi mikrofonu açtık. Diyelim mikrofonu 11. kanala atamak istiyoruz mikrofonu.
Evet.
Yapalım. Evet, Search'ün altındaki yere bastık. Mikrofon 20'de zaten, değil mi? Sinyalini gördük mesela. 20'ye tıkladık. Şu an mikrofonumuz 20'de. Bir kere daha çıkış yapalım. Evet. Şimdi volümünü de ortaya getirelim yine. Volüm potansını aşağıdakini. Heh. Şimdi konuştuğumuz zaman ses gelir ama az gelir. Bunu güçlendirmek için ne yapacağız? Evet. Tekrar ayarlarına girdik. Şimdi burada input trim ve input gain özelliği var. Trim ile gain farklı çalışır. Trim'i açtığınız zaman trim de gain gibi çalışır. Ama trim gelen sinyali güçlendirir, orijinal sinyali güçlendirir. Gain ise çıkış sinyalini güçlendirir. Yani senin efekt verdikten sonraki equalizer ayarı yaptıktan sonraki tüm sisteme giden, PA hoparlörlere giden ayarını güçlendirir. Evet, şu an konuş, konuş be abi. Şu an bu ses.
Ses kontrol 1 C A C.
Evet.
Şu an input gain açtım.
Evet.
Kapatıyorum.
Şimdi onları mesela trimini, evet.
Input trim'den yükselttim.
Şu an mesela temiz ses gelir.
Gayet ideal bir ses.
Gain'de çatlama olabilir.
Evet.
Gain'de çünkü sen equalizer'ı da güçlendirdiğin için, verdiğin kompresörü, equalizer'ı da güçlendirdiğin için gain'i fazla kullanmamak önemli.
Harika.
Yani olabildiğince gain'i kullanmak burada bir sanat.
Evet.
Gain'i fazla açarsan adam tuşayı fazla bastığı anda cızırdamaya başlar tabiri caizse.
Kötü. Tabii.
Şu an mikrofonumuz tamam.
Ses kontrol 1 C.
Evet.
Güzel.
Equalizer ayarlarını falan sonra anlatacağız zaten.
Evet.
Şimdi buradan çıkış yaptık. Ana ekrana geldik. Şimdi bizim bir tane de telefonumuz bağlı burada. Telefonu da dedik ki 1'e aktaralım. 1'e gelsin. Çünkü bu şeyde 48 tane input var. 48 tane input'u istediğimiz yere atayabiliyoruz. Tıkladık oraya. Şu an bu kanalların hepsi mono çalışır. Önce telefonu ya da tableti bilgisayara bağladığımız zaman bunu stereo yapmamız lazım. Stereoyu nereden yapıyoruz? Evet, aynen öyle. Stereo yaptık. 20 mikrofon da ama 20'ye niye bastın? Evet, şu an 21'e ya da 22'ye bastığın zaman otomatik o stereo olarak ilk kanalı senden çekti. Çıkış yaptık. Şuraya bakıyoruz hemen. Sinyalimizi de görüyor artık burası. Sesi de açalım. Evet. Şimdi olabildiğince şunu bir kapatayım. Kendi dahili küçük de olsa bir güçlendiricisi olan aletleri, mesela klavye gibi, mesela elektrobateri gibi, bilgisayar gibi, telefon gibi şeyleri bağlarken olabildiğince gain'i ve trim'i sıfırda tutmaya çalışıyoruz. Eğer varsa telefondan sesi fullleyebilirsiniz. Bilgisayar varsa bilgisayardan sesi %80'e getirebilirsiniz. Ondan sonra hala yetersizse gain'e yüklenebilirsiniz. Şu an sesi açıyorum. Evet. Şu an ses yeterli. Bunu da ayarladık. Bu da bitti. Şimdi bu hoparlörlerden ses geliyor ama nasıl ses geliyor? Biz buradan kulaklık çıkışına bağladığımız için ses geliyor. Yani karşı taraftaki line array'lardan, AUX'lardan ya da sub-bass'lardan şu an herhangi bir ses alamayız. Çünkü daha çıkış ayarlarını yapmadık.
Evet.
Sadece input ayarlarını, input patching'ini yaptık. Çıkış ayarlarını yapmak için.
Evet.
Çıkış ayarlarını yapmak için. Şener abi şu şeyi açalım, oradan sesi direkt duyalım ya. Pencereyi açalım. Bizim arka tarafta 8 tane 2000 watt power var. 4 tane 1000 watt power var. Bunların hepsi toplamda 12 tane line array, 2 tane çift 18 sub bass ve 2 tane de pasif monitörü güçlendirmek için kullandığımız şeyler. Sistemimiz bu şekilde. Şimdi arka tarafta bağlantıları yaptık. Sizin tabi setup'ınıza göre, elinizdeki olan şeylere göre bu ayarlar, çıkış ayarları değişiklik gösterebilir. Ama dediğim gibi DİGİCO S21, S31, kısmen SD9'da da bu ayarlar geçerli. Çünkü aynı setup'ı kullanıyorlar. Şunun mantığını çözdüğünüz zaman dijital mikserin %50'sini çözmüş olursunuz. Şimdi şuradan volümümüzü açtık.
İçerileri kapattık. Biz dedik ki biz bunu dışarıdan duymak istiyoruz. Şu an içerideyiz yani. Bunu bağlamamış olsak şu an PA hoparlörlerde, genel hoparlörlerde herhangi bir ses yok. Bunun için ne yapacağız? Matrix'i sonra anlatacağım, Matrix'in nasıl kullanıldığını. Şu an Setup tuşuyla aşağıya geldik. Burada Master'ı bulduk. Master'ın üstüne bir kere tıkladık. Sonra Output yerine geldik. Direkt Output'a tıkladık. Şu an gözüktüğü gibi toplamda 12 tane çıkışımızın hiçbirisinde işaretli değil. Sesi biraz indireceğim. Şimdi seçiyorum. Mesela ses gelmeye başladı tek kanaldan. Bunu da seçtim. 11 ve 12. Şu an line array'lardan sesi alıyoruz. Sub'lar var mı?
Yok.
Yok. Sub'lar içinde 9 ve 10'u seçiyoruz. Şu an sub'lar da var. Müzikten dolayı sub'ı duymuyoruz ama çıkış şeyini de bu şekilde ayarladık. Yani ana volümü tekrar kısıyorum. Master'a geldik. Analogu seçtik. Buradan da bağladığınız artık 12'ye mi bağladın çıkış olarak, 11'e mi bağladın? Bunları ayrı ayrı da kontrol edebilirsin. Sub'lara sinyali ayrı, line array'lara sinyali ayrı da gönderebilirsin. Bunun için Matrix özelliğini kullanman gerekiyor ama. Normal şeylerde olmaz. Şimdi burayı tekrar kapattım ben. Şu an sinyalimizi master'da görüyoruz. Ama hoparlör tanımlamadığımız için şu an sinyal gelmez. Master'ımızı ortaya getirdik. Bundan sonrası sende Şener abi.
Evet.
Master'ın an şeyine tıkladık, özelliğine tıkladık. Sonra direct output dedik. Sağ tarafta output kısmında direct output dedik.
Görmüyor.
Sonra da hangilerine bağladıysak bir de yok mesela. 3-4'te bir şey bağlı değil.
Deneyelim.
5-6'da bir şey bağlı değil. Evet. Şu an sub'lar geldi. Şu anda da üstler geldi. Line array'lar geldi. Şimdi hem sub bass'ları hem line array'ları açtık. Tabi siz eğer şey yaptıysanız çoğu sistemde şey yapıyorlar abi bu arada. Orta halli ve küçük sistemlerde zaten sub bass'ın kendi crossover olduğu için iki çıkış atıyor sağ sol diye. Sadece iki çıkışla sub bass'a gönderiyor. Sub bass'ların üstünden line array'lara gönderiyor. Çünkü crossover zaten gelen sinyalin işte ayarladığın şeye göre 20 Hz'de 125 arasını ya da 20 Hz'de 150 Hz arasını sub bass kendisi alıyor.
Tiz. Hı.
125'ten sonrasını line array'lara gönderiyor.
Yukarısını. Evet.
Ama öyle bir sisteminiz yoksa buradan ayrı ayrı da patchingleyebilirsiniz. Öyle bir sistem varsa ya da ayrı crossover kullanıyorsan buradan sadece tek kanaldan da çift kanaldan da çıkış yapabilirsin.
Aynı sistem pasif Üst hoparlörü basa da kurarak olabilir.
Olabilir. Aynen öyle olabilir. Şu an dışarıya sinyalimizi verelim. Dışarıya da sinyal verelim. Hem sub basslara hem onlara sinyali verdik. Tamam. Bu içerinin sesi. Bunu kullanmayalım.
Evet.
Şimdi tekrar bizim input girişlerimize geldik. Evet. Şu an input girişlerimiz de çalışıyor. Dışarıdan sesi de duyuyoruz.
Evet.
Şunu da şöyle ana volümü kanal volümünü indirdim şu an.
Kapatalım.
Şimdi burada da fark ettiysen input 1 falan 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 böyle devam ediyor. Bu sahnede zorluk yapıyor. Zorluk çıkarıyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü benim kullandığım kanalı direkt gözümle görmem lazım. Yani bunu o zaman isimlendirmem lazım. Onun için de tekrar sinyale bastım. Sinyalin üstüne. Sağ tarafta menüm açıldı. Input 1 yazan yere bir kere tıklıyorum.
Evet.
Buradan klavye açılıyor. Klavyeden telefon diye yazarım. Behringer X32 ya da Yamaha TF5 gibi yeni model cihazlarda hem isimlendirebiliyorsun hem de şekil koyabiliyorsun. Mesela bu bilgisayar olduğu için mesela bilgisayarın resmi çıkıyor burada.
Sembol.
Onu sembolünü koyabiliyorsun. Ya da mesela şurada Yamaha M7CL var. Onda da ikon deniyor. İkonunu seçip oraya koyabiliyorsun. Şimdi şunu da sen yap, mikrofonu da sen yap. Mic mesela diye bunu şey yapalım.
Evet. Import.
Evet. Şimdi çok fazla uzun isim kullanmamamız gerekiyor. Şimdi diyelim uzun ismi kullan. Ofon diye kaydettik. Şimdi uzun uzun yaz. Uzun uzun yazdığın zaman şurada alt tarafa kayacak.
Tamam. Tamam. Tamam.
Onu da göstereyim. Yani olabildiğince kendi anlayabileceğin şekilde bunu yapman lazım. Çok uzun isim olduğu zaman burada alt tarafa kayıyor yazı.
Tabii. Şöyle.
Sayı da var. Mikrofonları burada sayı da yapabilirsin.
Tamam, şöyle yazalım.
Evet, şu an maksimum şeye ulaştın zaten.
Ancak bu kadar yazabilirsin zaten.
Şu an gözüktüğü gibi şöyle göstereyim. Bu mesela artık karmaşık bir şey. Olabildiğince ne yapmam gerekiyor? Mesela 7 tane mikrofon varsa Mic 1, Mic 2, Mic 3, Mic 3 konuşamadım.
Az ve öz. Tabii ki. Mic 1 dedik.
Heh.
Buna sayı ekleyelim. 1 dedik.
Evet.
Okey dedik. Mic 1 oldu.
Aynen öyle. Şimdi yine tekrar çıkalım şeyden. Şimdi mikrofonun volümü de açık. Konuşalım mikrofona, bakalım dışarıdan nasıl duyulacak ses.
Evet. Ses kontrol 1 S A S.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi sinyalimizi de verdik. Geldik equalizer ayarlarına. O ana menüye tekrar girelim şuradan. Şimdi şuradaki özellikleri tekrar anlatmak gerekirse input gain bizim normal analog mikserlerde de bulunan gain tuşu.
Evet.
Hemen altında Phantom var. Teşekkür ederim. Phantom var. Phantom kondansatör mikrofonlarda iş görür. Eğer normal bu şekilde dinamik mikrofon kullanıyorsanız bunu açmayın. Çünkü diyaframı yakma şeyiniz var.
48 volt verir.
Evet. Mesela bazı neydi o kemana taktığımız AKG'lerde mesela o şey gibi kondansatör gibi çalışan AKG'lerde falan bu 48'i açmadığınız zaman ses alamazsınız.
AKG. Tabii. Canlandırmak için.
Hemen altında input trim var. Input trimle gain'in farkını az önce söylemiştik. Hemen altında da delay var. Delay de sinyali ne kadar sonra işleyeceğini seçiyor. Bunu hep sıfırda tutuyoruz. Hoparlör delay'leri farklı. Büyük sistemler için her hoparlöre ayrı delay ekliyoruz ki tüm hoparlörlerden aynı anda aynı sesi alalım. Ama input için şu an bu gerekli değil.
Evet.
Bizim mikrofon bağlantıları ya da enstrüman bağlantıları için bu gerekli değil. Bunu da yaptık. Şimdi geldik equalizer ayarına. Equalizer'a iki şekilde girebilirsin. İster burada ikinci kutucuğa basarsın, direkt equalizer'a gelir. İsterse ayara basarsın. Ayar ekranı açıldıktan sonra kanal processing kısmından yine buraya gelebilirsin. Buraya geldikten sonra equalizer'ın şu an kapalı.
Evet.
Önce equalizer'ı açacağız. Şurada High Right ve Show RTA var. Sen bunu High'da getirdiğin zaman gelen sinyalin kalitesini burada görebiliyorsun. Gelen sinyalin kalitesini burada görebildiğin için diyelim bir frekansta ötme var. Şu frekans diyelim ötme yapıyor. Sen bunu hemen aşağı çek. Daraltmak için iki elinle tıpkı telefon kullanıyormuş gibi çekebilirsin. Sadece o frekansı indirirsin. Şu an mesela basları diyelim güçlendirmek istiyoruz. Abartılı yapıyorum ki fark anlaşılsın. Basları aldım. Tizleri güçlendirmek istiyorum. Diyelim sen bir ayar yaptın, bayağı karıştırdın. Enstrüman çalan kişi ya da mikrofon ayarını o an gitti.
Gitti.
Ya dedin keşke bir reset yapsam da sıfırdan bir tekrar başlasam. Bunları tek tek çekmek yerine, ki bu uzun ve meşakkatli bir iş, Equalizer kısmına giriyoruz. Equalizer kısmında hem daha önce kaydetmiş olduğumuz ayar varsa, Equalizer ayarı varsa hem onları görebiliriz, hem de Flat yazan yere tıklarsak otomatikmen eski haline gelmiş olur.
Evet.
Equalizer ayarını da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi Equalizer ayarını detaylı anlatacağımız başka bir video olacak zaten. Yani bunu inciğine cinciğine gireceğiz.
Evet.
Burada onlara girerken tabii kompresör nasıl kullanılır, limiter varsa limiter nasıl kullanılır, high chain olayı var, bunlar nasıl kullanılır ya da sinyali ters çevirme var.
Evet.
Üst üste binen sinyaller için kullanıyoruz genelde bunu.
Evet.
Bu sinyaller nasıl çevrilir? Onları da equalizer ayarında bahsedeceğiz zaten. Şimdi bu videoda ne öğrendik?
Ses atamayı, çıkışı ve equalizer'ı.
Yani patching'i yaptık, equalizer'ı öğrendik.
Evet.
Bu videonun konusu buydu.